Savcımızla görüştük. Başkanım siz buyurun.
Başsavcımızla görüştük. Beş arkadaşımız şu anda karakolda. İfadeleri alınacak.
Bir dakika, bir dakika.
Bir saniye. Beş arkadaşımız burada haksız yere, hukuksuz olarak e, karakola götürüldü. Birisi Gençlik Kolu Başkanımız, birisi avukat meslektaşım, e, birisi İl Yönetim Kurulu üyemiz. E, toplam beş arkadaşımız şu anda karakolda. Biz de oraya gidiyoruz. Sabahki olay zaten artık Türkiye'de bir anayasanın, bir e, hukukun kalmadığını gözler önüne serdi. Bugün biz demokratik hakkımızı kullanarak Adalet Sarayı önünde bir basın açıklaması yapmak istedik. Ne yazık ki bir uyarı yapmaksızın, bir anons yapmaksızın polisler, memur arkadaşlarımız e, üzerimize biber gazıyla adeta saldırdılar. Ve birçok arkadaşımız burada yaralandı. Aralarında belediye başkanlarımız var, kadınlar var, yaşlılar var, gençler var. Ee, bizler e, düşman değiliz. Bizler bu ülkenin eşit yurttaşlarıyız. Biz terörist değiliz. Biz gayri yasal örgütler değiliz. Biz bu ülkenin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin temsilcili, şey, temsilcileriyiz. Belediye başkanlarımız halkın seçilmiş kamu görevlileridir. Hiç kimse haddini aşacak, hukukunu...
Yok, gerek yok megafona. Şu anda gerek yok, gerek yok.
Hiç kimse yasadan kaynaklı yetkisini, sorumluluğunu aşacak eylemlerde bulunmasın. Dediğim gibi bizler bu ülkenin eşit yurttaşlarıyız. Bu zulme, bu haksızlığa boyun eğmeyeceğiz. Kesinlikle susmayacağız. Ne Ekrem İmamoğlu'nu yalnız bırakacağız, ne İstanbul'da gözaltına alınan yüz beş yol arkadaşımızı yolda bırakacağız, ne de bugün biraz önce karakola götürülen beş arkadaşımızı bırakacağız. Buradan hem Muğla'daki yetkililere hem de Ankara'daki yetkililere sesleniyorum. Halkımızın hassasiyetleriyle lütfen oynamayın.
Başkanım şunu lütfen seslendirin.
Bir saniye.
Türkiye genelinde ilçe bazında eylem yapma durumumuzu lütfen göz önüne alın. Bütün il Türkiye'de ilçe bazında eylem yapalım. E, mümkünse e, kendimizi ihbar edip e, İmamoğlu'na yardımla yataklık yaptık diye adliyelerde kendimizi ihbar edelim.
Bizler, buyurun siz açıklamayın.
Lütfen, ben hatırlattım.
Bizler demokratik ve anayasal haklarımızı kullanarak halkımızın kanlarıyla, canlarıyla Çanakkale'de, Sakarya'da, Dumlupınar'da elde ettiği demokrasiyi sonuna kadar savunmaya devam edeceğiz. Burada artık Cumhuriyet Halk Partili, Cumhuriyet Halk Partili olmayan ayrımı kalmamıştır. Cumhuriyete, demokrasiye, hakka, hukuka gönülden bağlı tüm vatandaşlarımızı Türkiye Cumhuriyeti'ne ve anayasal düzene sahip çıkmaya davet ediyorum.
Direne, direne kazanacağız.
Teşekkür ederim.